Selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda P U B G Mobile'da e, tuş ayarlarında belirli e, sıkıntılar yaşandığı için sizlere bugün basit bir şekilde mantığını anlatacağım ve sizler de e, düzgün bir şekilde oyununuzu oynayabileceksiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, sizin e, sizler için önemli birkaç tavsiye vermek istiyorum. Burayı iyi dinlerseniz e, sizin işinize daha çok yarar. Şimdi burada çözünürlük kısmı var. Burası en önemli kısımlardan birisi. Şimdi burada ayarlara tıkladığımız zaman benim daha önceki videoda ayarlar kısmında bahsettiğim zaman burada oyun çözünürlüğünden bahsediyor. Burada arkadaşlar e, ekranınız bin seksen p olabilir. Ama siz oyun çözünürlüğünü yedi yüz yirmi p'ye ayarlarsanız oyununuz kalitesiz olur. Daha iyi F P S alır ve aynı zamanda da ekranı monitör ona göre ayarladığı için, oyuna göre ayarladığı için tuşların yeri kayar. Yani siz bu, e, anlattığımı iyi dinlerseniz kolay bir şekilde ayarlayabileceksiniz. Burada siz eğer H D bin seksen p'yi seçiyorsanız ona göre biraz sonra gösterdiğim ayarı ayarlamak zorundasınız. Şimdi burayı kapatalım ve buradan arkadaşlar sizlerle birlikte bu şekilde ayarlara gelelim. Buradan, e, kontrollere geldiğimiz zaman özelleştir dedikten sonra burada arkadaşlar tuş konumunu açalım ve otomatik olarak zaten yerleşecektir. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Smart yedi yüz yirmi p'de benim. Neden? Çünkü ben burada oyunumu yedi yüz yirmi p kalitede, e, ayarlamak istediğim için, e, buradan da yedi yüz yirmi p'yi seçmek zorundayım. Şimdi ben burada gidip de bin seksen p'yi hani seçtiğimi düşünün. Şu an tuşların yerine dikkat edin mesela arkadaşlar. E, bunu, e, kaydet dedikten sonra mesela tekrar girelim tuş konumuna. Farklı bir yerde. Mesela farklı bir yerde. Ben şu an F tuşuna basayım, çalışmaz. Hiçbir tuş çalışmaz. Neden? Çünkü ben burada, e, monitörümü yedi yüz yirmi p kaliteye göre ayarladım. Oyuna göre ayarladım. Mesela burada aynı şekilde Smart iki K'da. Buna basarsanız arkadaşlar monitörünüz kısa bir şekilde, e, mantıklı bir şekilde çalışmaz. Veyahut da yedi yüz yirmi p'yi aldığınızda gördüğünüz gibi ekranlar kayıyor. Burada bu çalışmaz. Hani sizlere normale de seçmenizi tavsiye etmem. Eğer yedi yüz yirmi p bir kaliteyi seçtiyseniz muhakkak ki yedi yüz yirmi p'yi seçmek zorundasınız. Buradan da, e, tuş atamayı illa göstermek zorunda değilsiniz. Bunu da kapatırsanız oyun içinde gözükmez. Burada direksiyon, nişan ve ateş etkin olmak zorunda. Yoksa dürbünü açamazsınız ve ateş edemezsiniz. Burada, e, hani diyelim ki bir, bu ayarı yaptıktan sonra üç dört kere oynadığınız sorun yok. Sonra çıktınız, bir girdiniz oyunda tuşlar çalışmıyor. Arkadaşlar bu mobil oyun olduğu için hani sürekli bug'lar yaşanabiliyor. Onun için mesela buradan kaydet dediniz. Lan ben oyunda bir sıkıntı yaşadım, bir tuş çalışmıyor. Tuş konumuna bas abi. Buradan, e, belirli, tabi tuşunu ayarlı zaten. Buradan, e, sıfırla dediğin an bunu otomatik olarak sıfırlar. Kaydet dedikten sonra hiçbir şekilde aynı sorun yaşamadan tuş ayarlarını yapabilirsin. Burada dediğim gibi bu üçünü seçmek zorundasınız arkadaşlar. Nişan, e, dürbün ve buradan arkadaşlar, e, direksiyon diyor ve ateş ediyor. Bunları seçmek zorundasınız. Ve burada, e, sizleri, e, yaşadığınız sorunları anlatmaya çalışıyorum. Mesela burada, e, Sizin sorunuzu yüzde doksan çözebilecek bir ayrıntı. Hani dediğim gibi bu çözünürlüğe muhakkak dikkat edin. Yoksa ekranınız kayar ve hiçbir tuşunuz çalışmaz. Buradan Smart yedi yüz yirmi p normali de seçmenizi tavsiye etmem. Tuş sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama Smart'ı seçtikten sonra ve çözünürlüğünüz yedi yüz yirmi p'de olduktan sonra hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Eğer bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ayarladınız ve buradan Smart bin seksen beş seçmek isterseniz zaten bunu seçmek zorundasınız. Bu sefer de yedi yüz yirmi p olmaz, ekran kayar. Eğer yüz kırk dört hertz ve iyi bir monitörünüz varsa ve çözünürlüğü ona göre ayarladıysanız Smart iki K'yı da seçebilirsiniz. Yani burası gerçekten önemli bir ayar. Kontrolcü kısmına geldiğim zaman burası arkadaşlar fazla, e, önemli bir kısım değil. Böyle hani sağa sola çevirdiğiniz yön analog kısmı. Bunlar da illa seçili olmak zorunda değil. Ve buradan da Smart yedi yüz yirmi p otomatik olarak zaten kontrol edilmiş. Klavyede de zaten o şekilde tuş ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki illaki istediğiniz yerde olmak zorunda değil. Yani gidip buraya da bunu da seçebilirsiniz ya da bunun parlaklığını da kısabilirsiniz. Yani şunu, e, farklı bir yerde seçebilirsiniz. Mesela buradan çık tuşu var. Mesela buradan bunu bir tuşa atarsınız. Mesela buraya mesela şöyle diyelim. Mesela ben S tuşuna bastığım zaman veyahut da, e, şöyle Ş tuşuna bastığım zaman buradan çık gelsin ve oyundan çıksın. Ya da dürbün diyor. Mesela buraya, e, şunu taşıdıktan sonra L'ye basayım. Onu farklı bir şekilde yapsın. Eğer bunu, e, yanlış bir şey yaptınız, e, çarpıya basabilirsiniz ya da sıfırla dediğiniz an zaten otomatik olarak gördüğünüz gibi F kendi yerine geldi. Buradan tuş ayarlarını yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlar aklınıza takılan bir soru olduysa yorumlarda belirtirseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Buradan da tuş atama ipuçlarını kaldırırsanız oyunda, e, sizlere sürekli tuş kombinasyonunu göstermek zorunda kalmaz. Ama hastane bağlı otomatik değiştirme R ve bu ikisi açık kalabilir. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Sizlere kısaca mantığını anlatmaya çalıştım. Eğer, e, anlamadığınız bir yer olursa veyahut da sorun yaşadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizleri de desteklemeyi unutmayın.